bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün çelik kulelerindeki son bloğun yerleştirme töreninin ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Bu işlemle dört kulenin de tüm blokları tamamlanıyor ve köprünün inşasındaki önemli bir aşama artık geride bırakılıyor. Projenin en başından bugünkü seviyesine kadar tüm safhalarında emeği geçen Başbakan, bakanlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Bilindiği gibi bu köprü Marmara Denizi'ni her iki taraftan kuşatan büyük otoyol ağımızın en kritik geçiş noktasıdır. Esasen Çanakkale Boğazı'na köprü inşaatı asırların hayalidir. Ülkemizde pek çok hayal gibi bunu da gerçeğe dönüştürmek hamdolsun bize nasip oldu. Köprünün iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığı iki bin yirmi üç hedeflerimizin de ifadesidir. Kendi alanında dünyanın en uzunu unvanına sahip bu köprü asırlar boyunca bin dokuz yüz on beş Çanakkale zaferimizin sembolü olarak Boğaz'ı süsleyecektir. Feribotla bir buçuk saat süren Boğaz yolculuğunu köprüyle altı dakikada tamamlayacak, her vatandaşımızın bu eseri ülkemize kazandıranları şükranla, Çanakkale'de destan yazan ecdadı da rahmetle yad edeceğine inanıyorum. Tabii bu sayede elde edilecek vakit ve yakıt tasarrufu da ülkemizin kazanç hanesine yazılacaktır. Her zaman söylediğimiz gibi yaygın ve hızlı ulaşım altyapısı bir ülkenin kalkınmasının, gelişmesinin, büyümesinin temel şartıdır. Bu anlayışla gece gündüz yürüttüğümüz çalışmalarla bugüne kadar on sekiz bin kilometreyi aşkın bölünmüş yol inşa ederek toplam bölünmüş yol uzunluğunu yirmi yedi bin kilometrenin üzerine çıkardık. Otoyol uzunluğunda üç bin yüz kilometreye, ülkemizde daha önce olmayan hızlı tren hatlarında ise bin iki yüz on üç kilometreye ulaştık. Hava yolu ulaşımını herkesin erişebileceği seviyeyi getirirken otuz yeni havalimanı yaparak ülkemizin dört bir yanında elli altı havalimanını milletimizin hizmetine sunduk. Halen inşası devam eden pek çok karayolu, demiryolu, havayolu ve denizyolu projemiz var.
Bunlar da tamamlandığında Türkiye kendi ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde ulaşımda bölgesel merkez konumuna gelecektir. Geçtiğimiz haftalarda Çin'den yola çıkan bir yük treninin Marmaray üzerinden Boğaz'ı aşıp Avrupa'ya gitmesi bu stratejik konumun örneklerinden biridir. Koronavirüs sonrası siyasi ve ekonomik olarak yeniden şekillenecek dünyada ülkemizin diğer alanlarla birlikte ulaşımdaki bu güçlü altyapısı en büyük avantajımız olacaktır.